YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir e, video ile geldim. Evdeki kötü enerji ve nazar için e, hazırladığım karışımın videosunu bugün sizlere çekmek istedim. Özellikle bu karışımı Instagram hesabımdan yaptığım zaman çok sıklıkla tarifi isteniyordu. E, ben çok faydasını gördüm arkadaşlar. O yüzden e, inanıyorum ki sizler de yapıp faydasını göreceksiniz. Kullanacağımız malzemeler sirke, su ve kaya tuzu. Üçünden güzel bir karışım hazırlayıp evdeki kötü enerji ve nazardan Allah'ın izniyle dualarla da birlikte kurtulacağız. Öncelikle boş bir kavanoz alıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Tuzun da sirkenin de dinimizdeki yeri çok fazla. Bunu yaparken asla korkmayın. Hiçbir yan etkisi de olmaz. Kavanozumun içerisine iki yemek kaşığı kaya tuzunu ekledim. Üzerine de bir su bardağı sirkemi ilave ediyorum. Elma veya üzüm sirkesi fark etmiyor bu arada. Sirkemin üzerine de yine bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Tuzum eriyene kadar karıştırıyorum. Evet, sirkeli, kaya tuzlu karışımımız hazır. Ben bunu e, mutfak dolabının üzerine bırakıyorum. Ağzı açık bir şekilde e, zamanla üzeri küf tutuyor. Bakın e, yaklaşık iki ay önce yapmıştım. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. E, yine aynı ölçülerle yapmıştım. Kavanozum buraya kadar doluydu. Bakın iki ay sonra üzerindeki küfleri görüyorsunuz. Suyumun zamanla azaldığını, bu da evdeki kötü enerjiyi ve nazarı çektiğini gösteriyor. Bu karışımı yaparken bol bol Nas ve Felak surelerini okumaya, Ayetel Kürsi'yi okumaya dikkat ediyorum. Ve evimizde de bol bol Bakara suresini açıp ev halkı evdeyken özellikle bu karışımı yapmaya ve bol bol dua etmeye özen gösteriyorum. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.